Baba ben neden sinirleniyorum ki? Biz zaten Nedim için evlendik. Biz zaten Nedim için evlendik. Başından beri böyleydi bu. Benim ne hakkım var sinirlenmeye? Ama öfke de bir duygu işte Cemre.
İzledin. Bitti mi? Tamam mı babaanne? Ver şimdi onu bana. Babaanne ne yapıyorsun? Versene bana.
Asıl sen ne yapıyorsun akılsız? Ah, onca yıl o alı kanına çekmedi diye şükrettim, boşa şükretmişim.
O senin avcunun içindeki benim elimde kalan son şey. Bak burası boş. Gördün mü? Bomboş. Gitti o. Gitti, benim elimde hiçbir şey kalmadı. Ben şimdi alacağım onu. Götüreceğim Nedim'e izleteceğim. Evliliklerinin sahte olduğunu o da öğrenecek.
Sonra öğrenince ne olacak kızım?
O katile karşı benim arkamda durup bütün gerçekleri.
Kocan bu görüntüleri izlesin. Değil senin arkanda durmak, arkasına bakmadan ablana koşar. Kızım, her şey ortada. Bir kocanın değil, ablanın da gönlü kocanda. Ateş bacayı sarmış bir kere. Biri ateş olmuş, biri barut. Bir kıvılcım yeter. Tutuşurlar, önce seni yakarlar. Ateşlerine su dökeceğine, yangına körükle mi gideceksin sen?
Babaanne, bebeğim öldü benim bebeğim. Ben bittim. Ben yandım zaten. Ne o Nedim'in ne de o Cenk'in gözünde çöp kadar değerim kalmadı benim artık. Nedim beni boşayacak. Ve ben o Cemre'nin bütün sahtekarlıklarını ispatlayabilmem için elimde sadece o kaldı. Anlatabiliyor muyum? Tek kurşunum kaldı benim.
Sen o elindeki tek kurşunla kendini vurursun. Ya bir düşün. Demin ne izledik biz? Burada aşktan, meşkten daha fazlası var. Ne demiş ablan? Annen oyun oynuyor demiş. Tuzak demiş. Anlamıyor musun? O sinsi ablan bizim bilmediğimiz bir şey biliyor. Sen daha dün bunların arasında Cemre'den daha fazlası var demedin mi? Al bak işte. Ne varsa biz bilmiyoruz, Cemre biliyor.
Bunların bir sırrı var. Yakaladık tuttuk ucundan. Çeke çeke gerisini getireceğiz.
Gerisini getirecek zamanımız yok bizim babaanne. Ya anlamıyor musun ya? Nedim beni boşayıp
Boşatmayacaksın.
adam benim suratıma tükürür gibi seninle işim bitti dedi. Tamam mı? Bitti dedi. Ne yapacağım ben daha?
Madem öyle, sen de güzelliğini, endamını kullanacaksın.
Biz hastanede pek konuşamadık seninle. Dua okunurken de. Ben merak ediyorum seni. Sana dünyanın en saçma sorusunu sorsam. İyi misin desem.
İyiyim.
Ben hiç iyi değilim. Ben en başından beri kabullenememiştim bu hamileliği. İtiraf ediyorum. Ben hiçbir zaman kendimi teyze olacakmış gibi hissetmedim. Ta ki Çeşme'de kıpırtılarını hissedene kadar. Biliyor musun? Kendimi suçlu hissediyorum. Ceren o kadar stresli bir hamilelik geçirdi ki. Kendi yaptıkları kadar benim de o streste payım var. O kadar kötü hissediyorum ki. Ona baktıkça içim o kadar acıyor ki. Özür dilerim. Benimki de ne bencillik değil mi? Benim acım senin hissettiğinin yanında ne ki?
Öyle Cemre. Aynen öyle. Benim çektiğim acının yanında seninki ne ki? O yüzden bana ağlama.
Sinirlerimi bozuyorsun. Git kocanı bul. Kocanı ağla. Bana değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.